Tarlanın yarısına su gitti. Yok bahçenin bir tarafı susuz kaldı derdine de son vermiş olacağız.
Ciddi misiniz Yılmaz Bey?
Evet, bu teknolojide borular arazinin her metrekaresine eşit miktarda su taşıyacak şekilde döşendi. Yani böylelikle ihtiyaç fazlası su kullanımı da ortadan kalkmış olacak.
Merhaba beyler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz. Kusura bakmayın, şirkette biraz işlerim uzadı. Biraz geciktim.
Rica ederiz Demir Bey. Biz de biraz önce geldik zaten. Buyurun.
Biz de ağır sanayi tesisleriyle yakından alakadarız.
Beyler,
Siz de yağ fabrikasını satışa çıkarıyoruz deyince heyecanlanmadım desem yalan söylemiş olurum. Tabii fiyatta anlaşabilirsek.
kusura bakmayın böldüm.
Ee, önemli bir toplantımız var Yılmaz.
Ben de seni arayacaktım. Karşılaştığımız isabet olmuş.
Sebep?
Şişli'deki kiracılarından memnun musun? Eski kiracılarından. Düzenli ödeme yapıyorlar mı? İstiyorsan çıkartabilirim.
Yılmaz niye abuk sabuk konuşup duruyorsun?
Ya iş yanındaki kiracılarından bahsediyorum. Ben aldım ya orayı. Çıkarayım mı çıkarmayayım mı?
Ne?
Senin haberin yok mu? Sırf iş yanı değil. İstanbul'da satışa çıkardığım bütün mülkleri ben aldım. Çift havuzlardaki evi, Maçka'daki evi, Sıraselviler'deki büyük binayı hepsini ben aldım.
Ne diyorsun sen?
Ne diyorsun, çıkartayım mı çıkartmayayım mı? Neyse sen biraz meşgulsün, sonra konuşuruz.
Bana masal anlatma Turan. Benim malımı Yılmaz Akkaya denen o haysiyetsize nasıl satarsın? Nasıl böyle bir gaflete düşersin?
Siz bana mülkleri bir an önce elden çıkarmamı söylediniz Demir Bey. Şuna satın buna satmayın diye bir talimatınız olmadı.
Ya ne talimatı? Her şeyi sana söylemem mi icap ediyor? Adana'dan müşteri çıkmış, arayıp beni soracaktın. Allah kahretsin, Allah kahretsin, kahretsin.
Demir! Oh! Ne oldu? Ne oldu Demir? Ne oldu?
Yılmaz. İstanbul'daki bütün mallarımızı satın almış.
Ne?
Hepsini. Evler, işyanlar, arsalar hepsini. Allah'ın belası. Şerefsiz, ben sana yapacağımı biliyorum.
Demir dur! Demir! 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 Demir bir dinlesene beni Demir!
Eceline susadın Yılmaz, eceline susadın. Eceline susadın.
Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah.